Umarım karanlıktan korkmuyorsundur. Perili bir arayış zamanı geldi. Uuu. Kafaya, gövdeye veya ayaklara dokunarak istediğin öğeyi seç. Vay canına, geliyoruz. Meyve gibi tatlı. İşin bittiğinde onay imine dokun. Doğuştan yeteneklisin. Gerçek olmak için fazla iyi. Mükemmel. Bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Bu büyülü sandık harikaymış. İşin bittiğinde onay imine dokun. Meyve gibi tarsın. Ah, meyvelerim, şunlara da bir bak. Çok beğendim. Bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Sen tam bir arama ustasısın. İşin bittiğinde onay imine dokun. İpin arkasında maceralar bizi bekliyor. Hangisi daha büyülü bilmiyorum. Bu perili ev mi yoksa senin mükemmel giydirme yeteneklerin mi? Burası karanlık ve çok ürkütücü. Işığa dokunup yeni bir bölgeye sürükle. Sen tam bir arama ustasısın. Şahane. Bu oyun en güzel oyun. Sen tam bir arama ustasısın. Bir hediye kazandık. Acaba bu ne? Ayakkabılar. <laughs> Ve tam da benim tarzım. Meyve gibi harikalar.